Erkekler için rutin tarama testleri 50 yaş ve ilerisine. Erken tanı hayat kurtarır. Erkekler kadınlardan daha az oranda rutin fizik muayeneye giderler ve tarama testleri yaptırırlar. Yapılan istatistikler erkeklerin %55'inin geçmiş senede doktorlarına kontrole gitmediğini göstermiştir. Bu nedenle önlenebilir hastalıklar erkeklerde ilerleyerek geri dönüşü olmayan seviyelere gelebilmektedir. Unutulmamalıdır ki rutin taramalarla hastalıkların birçoğu erken tanı alarak tedavi edilebilir. Erkekler kadınlardan daha az oranda rutin fizik muayeneye giderler ve tarama testleri yaptırırlar. Amerikan Aile Hekimleri Akademisi'nin yaptığı istatistikte erkeklerin %55'i geçmiş senede doktorlarına kontrole gitmemiştir. Kontrole gitmeyen erkeklerin %40'ında ise en az bir kronik hastalık bulunmaktadır. 55 yaş ve üzerindeki erkeklerin 5'te 1'i kolon kanseri için hiç tarama yaptırmadıklarını ve yaklaşık %30'u ise tıbbi yardım almak için ağrıları olduğu zamana ya da kendilerini hasta hissettikleri zamana kadar beklediklerini söylemişlerdir. Tarama, bulgu ve belirti vermeyen hastalık ve durumların ortaya çıkarılması için testler yapmaktır. Eğer şu an hastalığınız varsa daha sık test yapmak gerekebilir. Peki yaşınızı göz önünde bulundurarak doktorunuz ile birlikte değerlendirmeniz gereken tarama testleri nelerdir? Abdominal aort anevrizması, tarama rehberleri. 65 yaşından 75 yaşına kadar sigara içen erkeklerde abdominal aort anevrizması için bir seferlik ultrasonografi taraması önermektedir. Kan basıncı ölçümü. Eğer tansiyonunuz normal ise, 120/80 mmHg ve altı, en az 2 senede bir kez. Eğer tansiyonunuz yüksek ya da artmış kalp hastalığı, felç geçirme ihtimaliniz varsa, sigara kullanımı ve şeker hastalığındaki gibi, en az senede bir Tansiyonunuzu kontrol ettirmeniz gerekmektedir. Kolesterol ölçümü, her 5 senede bir kolesterol seviyenizi kontrol ettirmelisiniz. Eğer artmış kalp hastalığı riskiniz varsa doktorunuzla birlikte kolesterol seviyenizin daha sık kontrol ettirilmesine gerek olup olmadığına karar vermelisiniz. Kolorektal tarama. 50 ile 75 yaş arasındaki erkeklerin şu üç yöntemden birisiyle kolorektal taraması yapılmalıdır. 1. Senelik dışkıda gizli kan testi. 2. Her 5 yılda bir flexible sigmoidoskopi. 3. Her 10 yılda bir kolonoskopi. 75 yaşınızdan sonra doktorunuzla ileride yapılmasına ihtiyaç duyulacak tarama testleri ile ilgili görüşmelisiniz. Diyabet taraması. 40 yaş ile 70 yaş arasında ve kilolu ya da obezseniz, tarama testi yaptırmalısınız. Tip 2 diyabet ya da kalp hastalığınız varsa, eğer tansiyonunuz 135/80 mmHg'den yüksekse ya da antihipertansif tedavi kullanıyorsanız tarama testi yaptırıp yaptırmayacağınızı ve ne sıklıkla yaptıracağınızı doktorunuzla konuşun. Hepatit B virüs testi. Artmış riske sahip erkeklerde bu enfeksiyon için düzenli test yaptırmalısınız, sıklığını doktorunuzla görüşün. Bu virüs için riski arttıran durumları sıralarsak, birden çok partner ile korunmasız seks, uyuşturucu kullanımında ortak iğneyi paylaşmak, diğer erkeklerle seks, tıp çalışanları gibi kanla devamlı temas edenler, kronik hepatit B virüs enfeksiyonu olan bir kişi ile beraber yaşamak ya da yüksek hepatit B enfeksiyon oranı olan yerlere seyahat etmek bu enfeksiyonun riskini arttıran durumlardır. Hepatit C virüs testi. Artmış riske sahip erkekler içindeyseniz bu enfeksiyon için düzenli olarak test yaptırmalısınız. Sıklığını doktorunuzla görüşün. Artmış riskleri sıralayacak olursak, devamlı kan ve kan ürünü alıyorsanız, organ transplantasyonu yapılmışsa, sağlık çalışanı iseniz, elinize iğne batması ile bu virüs bulaşabilir. Kontrolsüz enjectable ilaçlar, uyuşturucu kullanımı da olabilir. Kullanıyorsanız bu durumlar bu enfeksiyona yakalanma riskini artırabilir. Akciğer kanseri taraması. 30 yıl boyunca günde bir paket ya da 15 yıl boyunca günde 2 paket sigara içen ve hala sigara içmeye devam eden ya da son 15 yıl içerisinde sigara içmeyi bırakmış 55 yaşından 80 yaşına kadar olan kişilerde senelik düşük doz bilgisayarlı tomografi ile akciğer kanseri taraması yapılmalıdır.
Prostat spesifik antijen, PSA, taraması. Erkeklerin prostat kanseri için düzenli olarak PSA testi ile taramalarını ne zaman yaptıracağı, ne sıklıkla yaptıracağı, yaptırması gerekip gerekmediği hala tartışmalıdır. Amerika Koruyucu Hizmetler Çalışma Grubu bu testlerin yaptırılmasını önermemektedir. PSA taraması için doktorunuzla görüşün. Seksüel yolla bulaşan enfeksiyonlar için testler. Sağlık durumu bilinmeyen seks partneri ile korunmasız seks yapan erkeklerde sifiliz ve diğer cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar için testler yaptırılmalıdır. Bu enfeksiyonların ne olduğunu doktorunuzla görüşmelisiniz. Kilo ve boy takibi, kilo ve boyunuz kullanılarak vücut kitle endeksi hesaplanır. Kilolu ya da obez, şişman olup olmadığınızı tespitte en sık kullanılan yöntem vücut kitle endeksi hesaplanmasıdır. Yıllık kilo ölçümlerinizi yaptırmalısınız. 50 yaşından sonra da her 10.